Beşiktaş'a çok daha rahat gideceğiz.
Belki de on yıldır bunu bekliyorum.
Başakşehir'den buraya geldim direkt.
Trafiğe kalıyorduk genelde ve bayağı uzun sürüyordu.
Yalnız Gidiyoruz ha.
İstanbul'umuza hayırlı olsun.
<laughs> yirmi milyar liralık yatırımı Cumhuriyet'in yüzüncü yılında İstanbullularla buluşturarak iki bin yirmi üçe giriyoruz.
Mahmutbey Mecidiyeköy metro hattının Fulya ve Yıldız istasyonları İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kullanıma açıldı.
Burada on binlerce insanın emeği var. Yer altında çalışan işçilerimizin, mühendislerimizin bu mutlu anları bol bol yaşatmamız lazım ülkemize, şehirlerimize. Gerçek gurur bu, gerçek mutluluk bu.
Beşiktaş trafiği biraz rahatlatacağını düşünüyorum.
Otobüsle Mecidiyeköy'den Beşiktaş'a gelmem neredeyse bir yarım saat sürüyordu.
Şimdi?
Ama şimdi on beş dakikada falan gelirim diye düşünüyorum.
Hattımız yedi tane e, füniküler, tramvay ve metro hattı ile entegre oluyor. Beşiktaş'ta ve Kabataş'ta şehir hatları ile entegre oluyor. İstanbul'un en önemli, en uzun hatlarından bir tanesi.
Çok büyük bir zaman kazandıracağını düşünüyorum.
Metroyu yaklaşık iki üç senedir bekliyordum. Benim için çok iyi oldu.
İnsanlarımıza kolay, hızlı ve konforlu ulaşımı sunan yeni metro istasyonumuz için emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler sunuyorum.
İstanbul'a yeni bir ulaşım hattı kazandıran İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çok kıymetli emekçilerine teşekkür ediyorum.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyim. Özellikle bizim okul için çok iyi oldu.
Ekrem Başkanımız İstanbul'un hem bugününe hem de geleceğine çok önemli yatırımlar yapıyor.
yüz elli günde yüz elli projeyi bitireceğiz. Yenileri geliyor bu arada.
on altı milyon için çalışıyoruz.